Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunlar da benim yarışçı postalarım, damızlıklarım, yavruları. Bunlar 6. ve 7. takım yavrular. İki çiftini sahiplendirdim. Bir çifti içeride. Ayrıca onları damızlığa aldım. Bu şekilde. Bunlar burada bir arkadaşım var. İsmi Mustafa. Sağ olsun kırmadı. Anne ve babayı hediye etti. Bunların altından gelen yavruları da çoğaltmaya başladım. Allah izin verirse uçurup bakacağız. Diyeceksiniz ki uçurup ne yapacaksın? Yarışlara. Önce bir deneyeyim, bir bakayım biraz. Çoğaltmam lazım. Oradan yarışlara girmeyi düşünüyorum. Çünkü bunlar derece yapmış kuşlar. İkisi de arkadaşım güzel bir yerden getirdi. Bunlar da bana hediye etti. Çok teşekkür ediyorum arkadaşıma. Böyle. Böyle parça parça bir kümes var. Böyle hepsinden birer takım atıyorum. Buradan yavrularını alıyorum. Tabi var böyle. Diğer kümeslerim var böyle. Bu şekilde. Değişik değişik böyle hepsinden. Posta kümeslerim, damızlık kümeslerim, uçum kümesim hepsi var. Bunlara da inşallah bakacağız. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günlerinizi diliyorum.